Binlerce yıl önce insanlar gökyüzüne baktığında iki kutsal varlığı gördü. Ay ve ateş. Ateş göğe yükselirken ay ışığını yeryüzüne indirirdi. Ön Türkler için bu iki güç yaşamın ta kendisiydi. Ateş sadece bir element değil, ölümle yaşam arasında bir geçit, kutsal bir kapıydı. Ölüm bir son değil, yeni bir doğuşun başlangıcı sayılırdı ve yeniden doğuş ancak göğe yükselerek mümkündü. Kurultay kararıyla yakılan kişi, kadın ya da erkek, bir alp, bir buğ, bir kaan olarak ışıkla göğe uçardı. Ay ise dişiliğin, doğurganlığın, yaratıcılığın simgesiydi. Hilal kadının kaşık şekliydi. Boğa boynuzu bereketin sembolüydü. Dolunay ana rahmi. Ay Tanrıca, Türklerde Umay, Sümer'de İnna, Anadolu'da Kibele, Roma'da Venüs, Yunan'da Afrodit. Farklı adlarla anılsa da hep aynı özdü. Doğuran, yaşatan, yeniden dirilten dişil enerji. Işıktan gelen hayat. Bu kutsal ışık bazen bir çocuğu doğururdu. Oğuz destanında ışıkla gebe kalınır. Alankova ışıktan gebe kalır. Ruhini, Meryem hep aynı mitin izleri. Işık, can, töz, aşk ve doğumdur. Işıktan gebe kalmak insanlık belleğinde hiç silinmemiş bir kutsal masaldır. Bu inançların merkezi Kurultay'dı. Atina'dan önce doğmuş, cinsiyet ayrımı olmaksızın herkesin söz hakkı olduğu eşitçilik bir meclis. Ölümden sonra yakılma hakkı sadece özel kişilere tanınırdı. Çünkü ateşle göğe çıkan yeniden doğabilirdi. Ama her ruh bu şansa erişemezdi. Kötülükle dolu yeraltı, kara güneşin aydınlattığı yerli kanın ülkesiydi. Ruhlar kötü güçlere kapılıp oraya hapsedilirse yeniden doğuş mümkün olmazdı. İşte bu yüzden kadın şamanlar ruhu göğe taşıyan kılavuzlardı. Bu inançlar zamanla yozlaştırıldı. Ay tanrıca bastırıldı. Kutsal renkler bile anlam değiştirildi. Beyaz, saflığın değil, bakireliğin simgesi oldu. Kırmızı bereket değil, şehveti çağrıştırdı. Siyah, bilgeliğin değil, şeytan rengi ilan edildi. Masallarda bu dönüşüm anlatıldı. Pamuk Prenses, kırmızı başlıklı kız, kız doğurmak tehlike, dışıl güç tehdit olarak işlendi. Dumuzi'den Temmuz'da unutulmayan ayinler. Sümer'de ay tanrıçası İnanna'nın eşi Dumuzi yer altında kaçırıldı. Her yıl Mayıs'ta geri dönerdi. Bugün bile adı yaşar Temmuz. Yahudiler Temmuz ayında ağlar. Roma'da festivaller yapılır. Ve biz hala ay takvime göre oruç tutar, ayın görünmediği günlerde dua ederiz. Bunların hepsi ateş kültü ve ay tanrıca inancının mirasıdır. Ateş göğe yükselir. Ay ışığını indirir. Yaşam bu iki kutsal güçle yeniden doğar ve unutma, ay ışığı kir tutmaz. Bu kadim bilgeliği sizinle paylaştık. Abone ol, geçmişin ışığında yürümeye devam et.